Belki de zaten duymuşsunuzdur. Çünkü haber en büyük uluslararası gazetelerde yayınlandı. Ancak o dönemde otopsiler henüz yapılmamıştı ve ölümlerinin sebebi hakkında spekülasyonlar iklim değişikliğinden pestisitlere kadar uzanıyordu. Bugün ölümün en olası nedeni akut kardiyovasküler yetmezlik olarak kesinleşmiş olsa da midelerindeki içerik oldukça korkutucu. Otopsi 13 balinanın midesinin plastikle dolu olduğunu ortaya koydu ve bu her gün ürettiğimiz plastiklerin deniz hayvanlarının ölümüne neden olduğunun en güçlü kanıtıdır. Balinalar Almanya'nın Kuzey Denizi kıyısında bulunan Tönning adlı bir kasabada bulundu. Hepsi oldukça gençti. 10 ila 15 yaşlarındaydılar ve sağlıklıydılar. Bunlar Hollanda, Fransa, Danimarka ve Almanya'da bulunan 30 balinanın yer aldığı garip bir balina karaya vurma dalgasının parçasıydı. Balinalar başlıca kalamar, karides, yengeç ve balıkla beslenir. Ancak bunlar kazara oldukça garip şeyler yemişti. Plastik poşetler, kova parçaları ve belki de en garibi yaklaşık 15 metre uzunluğunda bir balıkçı ağı. Herkesin üzüldüğü bu olay inşallah bir daha tekrar etmez. Yoksa açgözlülüğümüz, hırsımız bir gün doğayı yok edecek.